Koku alamıyorum sebebini sorabilir miyim? Koku alamamanın sebebi biraz önce anlattım programın başında, herhalde takip edememiş arkadaş. Efendim, burnumuzun şu burun şu arkasında burun soğanı diye bir organ var. Koku alma soğanı adı. Veya burun soğanı. Şu boşluğun arkasında. Bu koku alma soğanı böyle saçak şeklinde, şöyle saçak şeklinde sinir hücreleri var. İplik gibi. Tabi boşta sallanmıyor. Üstünde bir sarı bölge var. Kapalı. Havanın içerisindeki her türlü kokuyu bu sinir hücreleri alır, beyne iletir. Beyinde ne olduğunu anlar. Sinüzitten dolayı bu sarı bölge kireçlenirse o sinir hücreleri o kokuyu alamaz, beyne iletemez ve koku alamama sorunu başlar. Veya kişide Alzheimer, Parkinson, MS veyahut da ALS gibi hastalıklar varsa beyinle ilgili, onlar da bunu algılamayabilir. Hani hastalığın ne olduğunu bilirsek tedavi kolay. Yani sinüzitten kaynaklanıyorsa Afrika sardunyası, beyinde Alzheimer, Parkinson, MS gibi rahatsızlıklar varsa o zaman ginkgo seti kullanmak gerekir.